15 bin lira ödüldü. Soru sesli. Dinliyoruz önce. Her gece anlayan bir seyirci vardır. Yoksa ben var. Kitabı da dedim anlayacak, okuyacak biz okuyucu vardır. Yoksa gene ben var herkesten çok sevgi, çok saygı gördüm. Çok teşekkür ediyorum. Yenimiz konuşma geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz tiyatro dünyasının duayenlerinden olan hangi oyuncuya aittir? A. Macide Tanır B. Ne Nezret Güvenç C. Suna Pekuysal Uysal D. Yıldız Kenter Yapamayacağım, yaşayamayacağım dedim. Çünkü öyle zannediyordum ben. Tiyatrosuz yaşayamam. Ama şimdi zaten yaşıyor muyum? Hayır. Yani Maci'yi bedenini sürükliyorum o kadar. Çünkü ne kadar çok acı çektiğimi zaten hem anlatmak istemem. Yarı yarıya Joker hem de hakkımı kullanmak istedim. istiyorum. Emin çok. olamıyorum olamıyorum. Yarı yarıya Joker hakkını kullanıyor yarışmacımız ve yanlış bir cevap seçimi çıkıyor. Şöyle kapının önünde bırakamadım işte dediğim gibi. 24 saat onlarla beraberdim. Her gece anlayan bir seyirci vardır. Yoksa ben var. Kitabı da dedim anlayacak, okuyacak biz okuyucu vardır. Yoksa gene ben var. Herkesten çok sevgi, çok saygı gördüm. Hmm. Çok teşekkür ediyorum. Tiyatrosuz yapamayacağım, yaşayamayacağım dedim. ben çekilmek Öyle istiyorum zaman. Kenan Bey. Ben, Son yaparım. kararım. Ben, Son kararım değil mi? <laughs> Ben de seyircilerimizden sizden de özür dileyerek ve değerli seyircilerimizden de özür dileyerek biraz şahsi olacak ama birkaç cümle söylemek istiyorum. Eğer ben bugün tiyatrocuysam, bu yaşıma kadar da mesleğime devam ediyorsam, Anadolu'dan gelmiş garip tiyatro meraklısı bir çocuğa el verip, ona göz kulak olup, onun bugüne gelmesini sağlayan bir ustamdı benim Macide Macide tanır ama emin olamadım her. Evet. Ama... Keşke sevseydim. Onun cenazesine katılamadım çünkü... ...o sırada Elazığ'da bir oyunla turnedeydim. Bu sonu çıkacağını da bilmiyordum doğrusu biraz. <laughs> yani ne derler ona etki etti bana. Ona şükran borçluyum ama şöyle bir şey var çok büyük bir tiyatrocuydu. Yani bence gelmiş geçmiş en büyük tiyatro sanatçılarından biriydi diyeyim. Başkalarına hani başka türlü düşünmesine meydan vermemek için. Özellikle bendeki emeği için kendisine şükran borçluyum. Burada sizin ve seyircilerimizin önünde